Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinizde papazlar tarafından yapılmış olan bir işlem var mı bakmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alıp ya da telefondan ekran görüntüsü alıp çıktısını alın ve bu kağıdı yakın. Yaktığınızda eğer ki mavi bir ışık çıkarsa kağıttan bilin ki üzerinizde bir papaz işlemi vardır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu işlemimiz bakır büyüsü işlemidir. Eğer ki birisi bakırlarla kendine aşık etmek için işlem yaptıysa bu işlemi bozmak için yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.